Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle yirmi Haziran'da Koç burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Ayrıca özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak otuz beş isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Küçük bir duyurum olacak. Sevgili hocam Astro İzmir Serap Gezer, Hisar Belgelidir kendisi. Yeni yaz dönemi astroloji eğitimi başlıyor. Katılmak isteyen arkadaşlar aşağıdaki iletişim numarasından yine benimle irtibata geçebilir. Evet, bu haftanın enerjisine baktığımız zaman vallahi çok deli dolu, nasıl diyeyim size, çok böyle e, hakikaten kendinizi kandırdığınız, insanlarla çok fazla rekabete girdiğiniz, kendi beklentileriniz üzerinde bazı engel ve zorluklarla karşılaşacağınız, özellikle pazartesi gününe çok dikkat etmenizi istiyorum. Çünkü kafanızda olumsuz olabilecek bir şeyleri aklınıza getirdiğiniz bir şey başınıza gelebilir. Buna dikkat edin. Hani salı, çarşamba, perşembe bir şekilde toparlayabilirsiniz ama cumadan itibaren bir kadın yüzünden ya da çok kıymet verdiğiniz, kutsal olarak e, ele aldığınız bir dişil enerjinin etkisiyle bay-, bayağı bir canınız sıkılacak, bayağı bir e, nasıl diyeyim, kavga, dövüş, arkanızdan iş çevirme, dışarıdan kaynaklı olumsuz etkiler, bir yalan dolan, yanlış anlaşılmalar, çok fazla bir agresyon enerjisi ön planda olacak. Siz hayatınızda bu hafta özellikle yeni bir sayfa açmaya çalışırken bu sayfa gerçekten samimiyetle söylüyorum birazcık sıkıntılı başlayacak. Hatta bence başlamayacak, önünüzdeki engellerle boğuşmaktan e, kendi beklentilerinizi karşılayacak gücü bulamayacaksınız kendinizde. Linç yiyebiliriz <laughs> bu konuda ama maalesef ki böyle. Peki aşk hayatımıza baktığımızda, özellikle yalnız olup aşkı arayan arkadaşlara baktığımızda, evet bu hafta e, bir arkadaşınız ya da arkadaş olarak gördüğünüz bir insanın size karşı bir duygusal tavrı ya da işte bak seni biriyle tanıştıralım, şöyle olsun böyle olsun gibi bazı konuşmalar geçebilir. Fakat siz böyle bir şeyin içerisinde çok fazla yer almak istemeyeceksiniz bütün hafta. Ama inatla e, ya tanıştırılmak isteyeceksiniz ya da o kişi sizden bir fırsat isteyecek. Ama bakın ben size şöyle bir şey söyleyeceğim. Hakikaten eğer ki, eğer ki siz bu konuda bu inadınızı kırar, bu umutsuzluğunuzu, bu içinizdeki gücün, yalnızlık gücünü terk etmeye karar verirseniz, inanın bana kaderinizi etkileyecek yeni bir aşka yelken açabilirsiniz hafta sonu.
Gerçekten kader çarkı güçlü bir karttır. Ben çok beğenirim. Ve ondan sonra gelen araç kartı da zaferi, başarıyı, hak edilmiş bir ödülü temsil eder. Demek ki bu hafta sonu birçok koç arkadaşım ya bir flörtü varsa bununla ilgili önemli güzel gelişmeler yaşayabilir. Ya dediğim gibi seni tanıştıralım dediği insanı ilk başta hiç bütün hafta inatlaşacak, hayır diyecek ama sonrasında mutluluğu yaşayabilir. Ya da arkadaş olduğu, öyle hissettiği bir insana karşı öyle güçlü bir duygu oluşabilir ki hafta sonunda denediğinde kaderini etkileyecek güçte doğru bir aşka yelken açabilir. Tabii ki bunu herkes yaşamayacak. Neden? Çünkü bir, zaten e, içinizde şu anda aşka karşı çok güdüsel bir enerji yok. İki, geçmişte yapılan hatalar yüzünden aşkı askıya almış olabilirsiniz. Bunlara tutunarak yaşamak isteyen arkadaşlar tabii ki o aşkı yaşamakta zorluk yaşayacaktır. Bunu da söyleyeyim. <coughs> Pardon. Yalan rüzgarı, hani Brezilya dizisi dediğim benim e, sorunlu ilişkilere baktığımızda, evet bu hafta bir çözüm üretme, kendi hayatınıza yön verme, kaoslardan kurtulup artık daha uzun soluklu, daha istikrarlı bir huzura doğru gitme çabanız var pazartesi. Ama burada yaşadığınız olumsuzluklar, hatta ve hatta karşı tarafın artık sizi kurban ettiğini, bu ilişkinin artık yürümeyeceğini, bu ilişkinin artık bir yıkımla sonlandığını göreceksiniz. Ya da e, böyle bir enerjinin, böyle bir isteğin, böyle bir talebin olduğunu göreceksiniz. Fakat siz tabii ki bir koçsunuz, öyle hemen kabullenecek bir şey yok. Hemen bunun için bir savaşma, hemen bunun için bir mücadele içine gireceksiniz. Fakat karşı taraf başka bir insana gitmiş olabilir. Üçüncü şahısların etkisi altında çok kalmış olabilir. Ya da hakikaten artık sizi terk edip kendi içinde bir yalnızlığa bürünmüş olabilir. Siz hani affedilsin, toparlayalım, devam etsin diye çok fazla bir çaba içerisinde olacakken kusura bakmayın arkadaşlar, bitmesi gereken ilişkiniz en azından şu bu hafta içerisinde evet bir yalnızlaşma ve bir hayal kırıklığıyla karşı karşıya kalacak. Bu ilişki artık tamamen beklentilerinin dışına çıkmış, tamamen özgürleşmiş bir hale dönüşmüş ve bir yalnızlaşma enerjisi yaşıyor. Ee, ve açık söyleyeyim size, çarşamba ve cuma günü bu iki gün hani bir konuşma, bir tartışma, bir böyle bir e, nasıl diyeyim, bir mücadele içerisinde boşuna olacaksınız gibi görünüyor. Çünkü dediğim gibi karşı taraf tamamen artık kendine dönmüş, kendine kapatmış, kendi içerisinde bütünleşmiş gibi duruyor. Fakat e, bu böyle devam edecek değil. Önümüzdeki hafta durum değişebilir ama bu hafta artık hakikaten bir molaya ihtiyacınız olduğunu sizin de kabullenmeniz gerekiyor. Bunu başarırsanız sizin için herhangi bir sorun olmayacak. Ama üstüne giderseniz hakikaten karşı tarafı kaybedeceksiniz. Bunu da söylemeden geçmeyeceğim.
Peki biraz da para ve kariyer işlerine bakalım. Maaşlı çalışan arkadaşlar bu hafta çok rahat edeceksiniz. Güzel haberler alabilirsiniz. İşinizde bir başarı olabilir. İş değiştirmek isteyenler için güzel bir fırsat çıkabilir. Hatta maaşlı çalışırken ufak tefek kendi işleriniz peşinde koşturabilirsiniz. Bu sizin için gayet iyi görünüyor. Ticaretle uğraşan küçük esnafa baktığımızda hakikaten bu hafta bereketli bir haftanız olacak. Ee, borçlarınızla özellikle resmi dairelerle ilgili bazı sıkıntılar varsa bunları çözümlemek adına doğru adımlar atacaksınız gibi görünüyor. Eğer şubeleşmek ya da iç kısımda bir şeyleri değiştirmek, büyütmek istiyorsanız çok güzel bir haftaya girdiniz. Doğru bir haftada bunları gerçekleştireceksiniz. Bilginiz olsun. İthalat, ihracat ya da büyük işler yapan arkadaşlar bu hafta beni evlat edinebilirsiniz. Çok güzel paralar, çok güzel, çok doğru anlaşmalarınız söz konusu. Özellikle yurt dışı ile alakalı iş yapan arkadaşlara baktığımızda hem dünya kartının hem zenginlik kartının yan yana buluşu önemli işlere imza atabileceğinize dair güzel fırsatları size sunacak gibi duruyor. Ve İş bulmak isteyen arkadaşlara baktığımız zamansa evet bu hafta bana göre her gün bir şansınız olabilir. Hani acabaların olabileceği tek gün bana göre cuma. Hani diğer günler gayet güzel, gayet hayırlı. Ondan sonra hatta ve hatta ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, istediğiniz tarzda bir iş bulmak için iyi bir fırsatın varlığı görünüyor. Onu da söylemeden geçmeyeceğim. Aile dostlarınızla olan ilişkilerinizde ufak tefek sorunlar dışında çok büyük bir yıkım enerjisi görünmüyor. Tam tersi, kırgınlıkları çözebildiğiniz, kötüyü geçişleri, kötüye doğru giden süreçleri birbirinize olan inancınız ve sevginizle toparlayabildiğiniz, aileden ve dostlardan güzel tatlar alabileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Miras konularına gelince miraslarda bu hafta hakikaten sıkıntı var. Hiç bence onların peşinde koşturmayın. Ev alım satım için gerekli olan koşullar, gerekli olan şeyler e, yerine gelmemiş. Hani daha olgunlaşmamış gibi görünüyor. O yüzden çok büyük bir etki beklememenizi tavsiye ediyorum. Araba almak isteyen arkadaşlar için bu hafta güzel bir hafta olacak. Ve özellikle sağlık konusunda damar yollarını ilgilendiren rahatsızlıklara bir tık dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.